Hepinize merhaba. Bu videoda Londra özel bölümünün resmi fragmanına bakacağız. Londra özel bölümüyle ilgili güzel gelişmeler var. Ama bu gelişmelere geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. O halde videoya geçelim. Ve karşınızda Londra özel bölümünün yeni posteri. Eski posterin geliştirilmiş hali ve bence efsane gözüküyor. Poster bile heyecanlanmama yetti diyebilirim. Sadece postere bakarak bile geniş ve çok iyi bir hikayeyi ele aldığını söylemek mümkün. Londra özel bölümünün yayın tarihi beş Ekim. Az bir zaman kaldı. Uzun zamandır Mucize ile ilgili yeni bir şeyler izlememiştik. Sonunda özel bölümlerin ve altıncı sezonun yaklaşması çok iyi oldu. Gerçekten özlemiştik. Şimdi Mucizevi Dünya Londra'nın resmi özetine bakalım, ardından fragmana geçelim. Artık Chronobug'a dönüşen Marinette, Bunnyx ile işbirliği yapar. Birlikte çifte gizemi çözerek geleceği kurtarmaları gerekiyor. Uğur Böceği'nin gizli kimliğini kim keşfetti ve mucizesini çalmayı kim başardı? Maceraları boyunca kelebek mucizesinin yeni bir sahibi olduğunu keşfederler. Suçlu bu yeni sahibi olabilir mi? Chronobug'ın tek umudu bu zorlu düşmanı yenmek ve Uğur Böceği'nin ölümünü engellemektir. Bu heyecan verici bölümde Uğur Böceği hayranların geleceğini tahmin edemeyeceği beklenmedik bir değişime yol açan çok önemli bir kararla karşı karşıya. Son paragraf benim dikkatimi bayağı bir çekti çünkü Uğur Böceği'nin hayatını kaybetmesinden bahsediyor ve Marinette ilk defa bu kadar ciddi bir olayla karşı karşıya. Gerçekten çok heyecan verecek bir özel bölüme benziyor, hatta belki Paris özel bölümünden bile daha iyi olabilir. Şimdi de fragmana bakalım. Fragmanın başında uzay güçlerini kullanarak Fransa üzerinde uçan kara böceği görüyoruz. Muhtemelen bu sahnede Londra'dan dönüyor. Daha sonra belediye binasının önünde halka konuşma yapıyor. Ardından Gabriel'ın sezon finalinde mucizesini kaybettiği sahneyi görüyoruz. Ardından Marinette'in tekrardan mucizesinden vazgeçtiğini görüyoruz. Acaba Marinette'in vereceği çok önemli karar bu olabilir mi diye düşünüyorum. Ancak altıncı sezonda Uğur Böceği'ni göreceğimiz için bu ihtimal çok düşük. Ardından yine kara böceği görüyoruz ancak bu sefer üzücü halde. Muhtemelen Adrien ile Kagami'yi yan yana görünce yanlış anladı. Daha sonra özette de yazıldığı gibi Marinette'in küpeleri gizemli biri tarafından çalınıyor. Çok geç olmadan hemen Tavşan X gelip Marinette'i alıyor. Ardından Marinette'in mucizesini çalan kişiyi görüyoruz. Daha doğrusu maskeli bir şekilde görüyoruz. Ama ellerine baktığımızda sadece Marinette'in mucizesini değil diğer mucizeleri de çalmış. Ardından bu karakteri Layla'nın gizli yerinde görüyoruz. Masanın üzerinde de hapsedilmiş Nuru bulunuyor. Daha sonra Marinette ile Tavşan X'in izlediği bir zaman penceresinin kaybolduğunu görüyoruz. Süper kötü yüzünden zaman daralıyor. Ardından yine beşinci sezon finalinden bir kesit görüyoruz. Daha sonra Marinette tekrardan evine iniyor. Bu arada Adrien da hala Londra'da babasının kurduğu hapishanede. Bir diğer fragmanda Emily'nin içinde bulunduğu lahitin boş olduğunu Marinette'le birlikte görüyoruz. Daha sonra Marinette Gabriel'ın gizli yerine girip Kwami'lerin tutsak edildiği çemberi kedi klizmiyle yıkıyor. Ardından Marinette Adrien'a babasının hayatını kaybettiği haberini veriyor ve Adrien da maalesef yıkılıyor.
Ardından yine maskeli karakteri görüyoruz. Daha sonra Marinette ile Natalie'nin birbirlerine sarıldıklarını görüyoruz. Gabriel hayatını kaybettikten sonra Natalie de iyilerin tarafına geçmiş gibi gözüküyor. Bu sahnede ise Marinette ağlıyor. Acaba son olaylar yüzünden mi yoksa Adrien yüzünden mi ağlıyor? Uğur Böceği Adrien'e teselli etmeye çalışıyor. Burada ise Uğur Böceği ile Kara Kedi birbirlerine sarılıyorlar. Daha sonra maskeli karakterin Marinette'in odasını incelediğini görüyoruz. Ardından sezon finalinin sonunda gördüğümüz ışınların Nuru'dan kaynaklı olmadığını anlıyoruz. Daha sonra Karaböceğin Londra üzerindeki uçuşunu görüyoruz. Ardından Karaböcek ile Natalie Gabriel'in gizli inindeyken zamanda yolculuğu yapabilen karakteri tekrardan görüyoruz ki yüksek ihtimalle kendisi daha önceden açıklanan zaman ustası. Ardından sırasıyla Marinette'i, Layla'yı, Natalie'yi ve Nuru'yu görüyoruz. Daha sonra çok hızlı bir şekilde bu sahneleri görüyoruz. Bu sahnede ise çok önemli bir detay var. Çünkü kelebek mucizesinin bir parçası eksik. Sadece tavus kuşu mucizesi gibi arızalanmamış, direkt bir parçası kopmuş. Ve bu şekilde mucizenin çalışacağını zannetmiyorum. Bakalım Layla çözüm bulabilecek mi? Mucizeyi ne şekilde çalıştırabilecek? Bunu da ya Londra özel bölümünde veya yayınlanmasına az zaman kalan altıncı sezonda göreceğiz. Ayrıca bu kitapta da biri Marinette'in gizli kimliğini ifşa etmiş. Marinette'in çok önemli bir detay vereceği yazılmıştı ya. Bence bu sezon finalinde Marinette'in mucizeleri dağıtması da olabilir. Çünkü bu sahnede gördüğümüz gibi tüm mucizeler ikinci kez çalınıyor. İlk defa Gabriel tarafından tüm mucizeler çalınmıştı. Bu sefer ise bu zaman ustası muhtemelen Layla tarafından çalınıyor. Bu olaylar yüzünden de Marinette tüm mucizeleri sahiplerine dağıtıyor olabilir. Mucize ekibinin çalışanlarından Esra Weiss, eski animasyon stilinin son tadını alın. Bu hikaye aklınızı karıştıracak. Bu özel filmi yönetirken çok eğlendim, buna bayılacaksın. Eminim harika bir özel bölüm olacak ama gerçekten de eski animasyon stilini özleyeceğiz. Videomuz buraya kadardı. Fragman hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizlerle paylaşırsanız ve kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.